Barış'a demişim ki...
Yeni Barış ama.
Yeni Barış'a. Demişim ki Büşra'ya yazalım. Büşra'ya giderse Melisa ile görüşmene izin veririm.
Aa!
Terbiyesize bak ya.
Oğlum öyle bir şey demedi çocuk.
Terbiyesize bak ya. Çok ağrıma gitti biliyor musun? Bak Büşra'ya yazdım.
Ben o kadar da kötü niyetli olduğuna inanmıyorum.
Ama öyle bir şey demedi.
Ya çok ayıp zaten Beliz. Onun köyünde bunu söyleyeni asarlar.
Ben de şahidim. Olsa söylerim bu arada. Mustafa'dan mı saklayacağım dediğini söylerim bu arada.
Bak o ya.
Bugün kız...
Mustafa'nın kurduğu cümleyi söylüyorum. Sana bunu söyledi. Dedi ki Büşra'yı yazalım.
Yeter ki Büşra gitsin.
Olayda bu seni koruduğu için. Bak Büşra'yı yazalım. Çünkü beni yazacaklar. Büşra'yı çıkaralım. Sana Melisa yürümene izin veririm diye bir cümle kurmadı. Yeni gelen kızdan ben hiç yürümem, sen gider yürürsün dedi.
Sen gider yürürsün dedi. Ben hiç ellemeyeceğim dedi.
Tamam ama Melisa yok ki. Çocuk dedi ki sana böyle bir kıyak yaparım, ben yeni gelen kızla muhatap bile olmam dedi.
Melisa'yı da katmadı mı? Ha kıyak yaparım. Ha kıyak yapacakmış bana arkadaş. Bana kıyak yapacakmış,
Ya baksana
Ben kurarım o cümleyi, kıyak
yürümeyecek.
Barış, benim arkamdan karaktersiz.
yaparım ha. Öyle bir şey demedi.
Bak konuşmuşsun.
Ya ben duydum.
Benim arkamdan karaktersiz boş konuşuyorsun diyeceğine geleceksin adam akıllı erkek gibi suratıma söyleyeceksin.
Hayır hayır, ben duyduğumu söylüyorum. Hayır.
Arkamdan konuşmayacaksın.
Sakin ol.
Adam gibi suratıma söyleyeceksin.
Ben senin arkandan da konuşmuyorum.
Oğlum erkek olup suratıma söyleyeceksin karaktersizsin diye.
Ben senin suratına da söylerim.
Sen söyler misin? Söyle lan.
Ben karaktersiz de demedim.
Karaktersiz olan sensin. Arkadan konuşuyorsun.
Teşekkür ederim. Ya demedim mi Mustafa? Ben ne duyduysam yeni gelene de yürü.
Yeni gelen kıza,
Yeni
Yeter
yeni gelene
gelene yürü
ki
söylemiş.
istediğin gibi. Bana ne, beni ilgilendirmez.
Büşra gitsin.
Barış, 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 Barış.
Yeter ki Büşra gitsin. Yeni gelen de Melisa olduğunu sandım. Aa bu
Arkamdan da konuşma
Tamam tamam.
sanırım Melisa hakkında da böyle söylüyor
kardeşim, yüzüme söyle.
Yanlış anlaşılma var.
dedim.
Yeni geleni Melisa sanmış.
Ben senin yüzüne de konuşurum.
Ya kanka o kadar
Konuşurum ben senin yüzüne de.
Bana bak.
da salaksa hiç konuşmasın o zaman ya.
Problem yok.
Ya düzgün konuş ama ya.
Ama çok ayıp yaptı Melek.
Lütfen düzgün konuş ama bak. Ne dediğini bilmiyorsun sen ne dediğini.
Yani ayıp. Bak kardeşim ben sana hep dedim ki bu çocuk saf, iyi niyetli ama sen iyi niyetli falan değil.
Ha? İyi niyetliyim.
Sen safsın ve saçma konuşuyorsun, tamam mı?
İyi niyetliyim. Ben saçma konuşmuyorum.
Evet, sen karaktersizce konuşuyorsun.
Ben kulağıma ne gelirse onu söylüyorum.
Bak gerçekten çok...
Ben saçma...
Oğlum ne demek lan?
Yok, öyle bir şey yok.
Ya ne demek ya arkamdan?
Doğruluğundan emin olmadığın bir şeyi söyleme Barış sen de.
Evet, çok ayıp çünkü Barış.
Anladın mı?
Bak söylediğin şey
Metin de söylüyor.
Bak duyduğumu söylüyorum diyorsun.
nereye çıkıyor biliyor musun?
Ben doğrusunu söylüyorum ama çocuk
Metin de söylüyor ama.
Ama bak söylediğin yer çok yanlış yerlere çıkıyor kardeşim.
Melisa demedi ki. Kötü bir şey söylemedi ki.
Tamam Metin dur ama bir çocuk konuşsun adam baş başa. Bekle, girme araya. Bir şey konuşuyorlar.
Ya oğlum şahit olan benim.
Ama girme araya, adam bir şey konuşuyor burada.
Ben dünyanın en zeki insanı olayım.
Ya Umut bak sen çok saçma sapan
Yavrum
Bak.
giriyorsun.
adam konuşuyor, sen araya giriyorsun. Bekle
Tamam.
Maydanoz olma.
konuşsun. Baş başa konuşsunlar.
Oğlum sen sana ne? Şahit ben oldum oğlum, adamlarla üçümüz konuştuk. Sen nereden biliyorsun da konuşuyorsun?
Umut. Bak bir şey diyeceğim.
Yavrum baş başa konuşsunlar.
Sakin olun.
Tamam bak karışma.
Bak tamam
Bir saniye.
Şahit üçümüz aramızda konuştuk bu konuyu.
da baş. Tamam gerilme kanka bu kadar.
Sakin olun.
Oradan kalkıp artist artist gelmeyeceksin o zaman.
Tamam gerilme bu kadar. Sakin ol.
Sakin olun.
Bak
Gerilme bu kadar, otur yerine.
Tamam geç yerine, sen niye
Metin.
Sakin ol.
geliyorsun?
Bir şey diyeceğim. Dur uzay.